Konumuz cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Rasyonel cebirsel ifadeleri çarpanlara ayırma ve sadeleştirme. Bu konuyu anlatacağız. Pay ve paydadaki harfi ifadeleri çarpanlara ayırarak çarpım durumuna getirilir. Sonra sadeleştirme işlemi yapılır. Örnek 4'ten başlayalım. X çarpı x kare eksi 12x artı 36 bölü x kare eksi 6x ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada x çarpı diye yazıyorum. X çarpı x kare eksi 12x artı 36 iki terim farkının parantez karesi şeklinde yazılabilir. Bunu x çarpı x, 36'yı da 6 çarpı 6 şeklinde yazarsam ikinci terime bakıyorum. Eksi, öyleyse aradaki işaret eksi olacak. Yani x eksi 6 çarpı x eksi 6 şeklinde yazarım burayı. X kare eksi 6x'i de ortak çarpan parantezinden faydalanarak çarpanlara ayırırım. Bunu da x çarpı x eksi 6 şeklinde yazarım. Şuraya yazıyorum. X çarpı x eksi 6 şeklinde yazdım. X'ler sadeleşti. X eksi 6'lar sadeleşti. Eşittir x eksi 6 kaldı. X eksi 6'yı Bursa'da işaretliyorum. Örnek 1'e bakalım. X çarpı x kare eksi 14 x artı 49 tam kare bir ifade bölü x kare eksi 7x ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? Burası yine x çarpı x şeklinde yazarım. Burayı da 7 çarpı 7. Aradaki işaret eksi olacaktır şu şekilde. Yani x çarpı x eksi 7 çarpı x eksi 7 şeklinde yazdım. Bölü diyorum. X kare eksi 7x'i x çarpı x eksi 7 çarpı x dersem burayı da x çarpı x eksi 7 şeklinde yazarım. Yani şu x'leri alırsam şöyle alıp buraya getirdim. X eksi 7 kaldı. Yani x çarpı x eksi 7 eşittir diyorum. X'ler gitti. X eksi 7'ler gitti. X eksi 7 diye işlemi Denizli'de işaretliyorum. Örnek 5, 4x artı 12 bölü x artı 3 çarpı 2x eksi 4 bölü 8x eksi 16 ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? 4x artı 12'de 4 ve 12'yi bölen en büyük sayı 4 çarpı x artı 3 yapar burası. 4x'i 4'e böldük x, 12'yi 4'e böldük 3. Bölü x artı 3, x artı 3'ler sadeleşir. Çarpı 2x eksi 4'te 2 parantezini alırsam x eksi 2 olur. Bölü 8 parantezini alırsam X eksi 2 olur. O da eşittir. X eksi 2'ler sadeleşir. 4 kere 2 8 bölü 8 olur. O da eşittir. 1. 1'i Adana'da işaretliyorum. İkinci örneğimiz 18x eksi 24 bölü 6 ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? 18 ve 24'ü bölen en büyük sayı 6'dır. 6 çarpı 18'i 6'ya bölersek 3x eksi 24'ü 6'ya bölersek 4 bölü 6. 6'lar sadeleşirse geriye ne kalır? 3x eksi 4 kalır. 3x eksi 4'ü Adana'da işaretliyorum. Örnek 6, 6x artı 12 bölü x artı 2 çarpı 3x eksi 12 bölü 6x eksi 24 ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? 6 parantezine alırsam 6x artı 12'de 6x'i 6'ya böldüm x, 12'yi 6'ya böldüm 2 bölü x artı 2. X artı 2'ler sadeleşti çarpı 3x eksi 12'de 3 ortaktır. 3 çarpı 3x'i 3'e böldüm x, 12'yi 3'e böldüm 4, x eksi 4, 3 çarpı x eksi 4 bölü 6x eksi 24'te 6 ortaktır. 6x'i 6'ya böldüm x, 24'ü 6'ya böldüm 4, x eksi 4'ler giderse eşittir diyorum. 6 3 18 bölü 6 o da eşittir 3 yapar. 3'ü Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 3. 20x kare eksi 15x bölü 4x eksi 3 ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? 20 ve 15'i bölecek en büyük sayı 5'tir. X kare x'i bölecek en büyük sayı x'tir. Buraya 5x diye yazarsam 20x kareyi 5x'e bölersem burası 4x olur. Eksi 15x'i 5x'e bölersem burası 3 olur. Bölü 4x eksi 3. 4x eksi 3'ler sadeleşirse geriye 5x kalır. 5x'i Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 7. X kare eksi 16x artı 64 bölü x kare eksi 8x ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? X kare eksi 16x artı 64 tam kare bir ifade. Birinci terim x çarpı x, karekök dışına x olarak çıkar. Üçüncü terim 8 çarpı 8 şeklinde yazılır. Karekök dışına 8 olarak çıkar. 16x eksi işaretli eksi eksi diye yazıyorum. Yani ifademiz x eksi 8 çarpı x eksi 8 olur. Bölü diyorum buraya. X kare eksi 8x de x çarpı x eksi 8 çarpı x şeklinde yazarsam Eşittir diyorum. X ortaktır. X'i aldım. Burada x eksi 8 kaldı. Yani x çarpı x eksi 8 diye yazdım. X eksi 8'ler gitti. Burada x eksi 8 bölü x kalır. X eksi 8 bölü x'i Adana'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, rasyonel cebirsel ifadelerde çarpanlara ayırarak sadeleştirme yapma konusunu anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.